Bu konusunda yani tam benzeri bir örnek bilmiyorum, yok. Su yapılar var ama bunun yapısı ve işlevi biraz farklı. Yerli yabancı herkes burada yüzerek bir kalıntı gezecek. Hem de sağlık suyu içinde yüzerek bir kalıntı gezecek. Dolayısıyla bunu düşünmek bile heyecan verici bir şey gerçekten. Buz gibi bir sudur. Yaz kış 16-16,5 derece arasında değişmez bunun suyu. Buz gibi sağlıklı bir su. Ama işte bu suyun tamamının o Burguç bölgesinin kaynağı aslında burası ana kaynak. Ve ana kaynak burası olduğu için de Roma döneminde bu yapıyı da yine bu su için yapmışlar. Burası Myra antik kentine ait ama Myra ile Andriake'nin arasında şehrin dışında bir tesis. Bu sağlık suyu yapıları diyebiliriz bunlara. Çünkü sadece arkamızda gördüğünüz nymphaion, tırnak içinde söylüyorum. Eskiden nymphaion diyorlardı. Nymphaion değil, onun yanında da bir hamam, onun yanında bir sarnıç, doğusunda bir akuadukt ve dividiculum olan tamamen suyla ilgili yapılarla dolu bir alan burası. Bağlı buranın adı. İkinci yüzyıl içerisinde yapıldı, milattan sonra yapıldığını biliyoruz. O Hadrian döneminin yüksek imar faaliyetleri sırasında bunu yaptıklarını düşünüyoruz. Hibrit bir yapıdır. Yani hem ana kayaya oyulu duvarları ve zemini ana kayaya oyulu, geri kalan kısmı duvarla, taşlarla örülü hibrit güçlü bir yapıdır. Yani yaşadığı binlerce depremden rağmen yine de ayakta duran bir yapı. Demreliler tabii bunun aşağısında ki Burguç dedikleri yerlerde 4-5 yerde insanlar suya sürekli sağlık suyu olduğu için suya giriyorlar. Buz gibi bir sudur. Yaz kış 16-16,5 derece arasında değişmez bunun suyu. Buz gibi sağlıklı bir su. Ama işte bu suyun tamamının o Burguç bölgesinin kaynağı aslında burası ana kaynak. Ve ana kaynak burası olduğu için de Roma döneminde bu yapıyı da yine bu su için yapmışlar.
Tabii tesis şimdi bir su yapısı. 1850 yıl önce yaklaşık Roma dönemine ait tamamen kesme taşlarla yapılmış anıtsal bir mimarlığa sahip. Bu yer altından kaynayan, çok yerden kaynayan doğal maden suyla dolu her zaman ve sürekli kaynıyor. Bu yani içinde magnezyumun, fosforun, kükürtün olduğu, demirin olduğu zengin bir su. Bir kapıdan girip aynı kapıdan çıkmak zorunda olmadığınız birçok kapısı olan, yanda başka bölümlere de bağlanan, hem doğuda hem batıda üçer kapıyla yani bağlantı kuran çoklu bir düzeneye sahip. Kapı profilleri olan yer var, olmayan var. Yani sadece açıklık olan yerlerimiz de var. Dolayısıyla birbirlerine organik ve yani optik ilişkileri de olan, görsel ilişkileri kapılarla birbirine bağlanmış alanlardan bahsediyoruz. Bu konusunda yani tam benzeri bir örnek bilmiyorum, yok. Su yapılar var ama bunun yapısı ve işlevi biraz farklı görünüyor. Onun için şimdi eski işlevine, biz kazıyı bitirdiğimizde eski işlevine kavuşmuş olacak. 1850 yıl önceki fonksiyonuna 21. yüzyılda milattan sonra 3. binde inşallah kavuşacak. Yerli yabancı herkes burada yüzerek bir kalıntı gezecek. Hem de sağlık suyu içinde yüzerek bir kalıntı gezecek. Dolayısıyla bunu düşünmek bile heyecan verici bir şey gerçekten. Ne zaman yani Arkeopark biter, sanayi tamamen taşınmış olur, bunun kazısı tamamen biter. Herhalde 2026 sonuna doğru ümitliyim. Ümidim şöyle, bizden yana değil. Yani biz çalışmamızı yaparız. Ama sanayinin bu hızla boşalması gerekiyor ki bu alanın tamamen güzel bir peyzaj alanına, rekreasyon alanına dönüşmesi için.